Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte ilk Türk İslam Devletleri tarihi ile alakalı sorular çözmeye devam ediyoruz. En son 197. sorumuza kalmıştık. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım. Ne diyor sorumuz? Karahanlar'da haciplerin başında bulunan kişiye verilen isim nedir diye sorumuzu yönelttik. Buna biz ne diyoruz? Tayangu adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Karahanlar'da haciplerin başında bulunan kişiye verilen addır Tayangu. Geldik bir diğer sorumuza. Türk İslam Devletleri'nde hükümdarın seyahatlerinde yol düzenini sağlayan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Bu kimdi arkadaşlar? Buna da Serhenk adını vermekteyiz. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. Bu arada arkadaşlar diğer şıkları açıklamıyorum ki zaten hepsiyle alakalı. Ne yapıyoruz? Soru yazıyoruz. Tekrar tekrar açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklar'da saray görevlileri arasında bulunmaz diye sorduk bu sefer. Taştar, Serhenk, Camedar, Ferraşçı bunlar saray görevlileridir. Amit bunların arasında yer almamaktadır arkadaşlar. Amit Taşra'da bulunuyor biliyorsunuz. Türk İslam Devletlerinde taşra yönetimi devletin güç ve otoritesinin sağlanması açısından önemsenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi taşra teşkilatında görev yapan kişiler arasında yer almaz diye sorduk. Taşra'da arkadaşlar şıhne, amil, serleşker, amit bulunuyor ama alemdar bulunmamaktadır. Bakın böyle bir soru çıktığında emin olun sınav anında zorlanabilirsiniz. Bunları ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Bakın saray görevleri taşlar, serhenk, camidar, ferraşçı bunlar saray. Taşra'da ise şıhne, amil, serleşker, amit gibi görev yapan kişiler yer alıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik bir diğer soruya. Türk İslam Devletleri'nde Taşra Teşkilatı içerisinde yer alan eyaletlerin başında bulunan askeri valiye ne isim verilir diye sorumuzu yönlendirdik. Buna ne diyoruz biz? Şıhne adını vermekteyiz. Askeri valiye verilen isimdir Şıhne. Yine Türk İslam Devletleri'nde Taşra Teşkilatı içerisinde yer alan eyaletlerin idaresinden sorumlu sivil valiye ne isim verilir diye sorduk. Bu sefer de sivil valiye ise Amit adını vermekteyiz. Şıhne askeri vali, Amit ise sivil validir.
Peki sultan vekili olarak eyaletleri idare eden komutana ne isim verilir? Bunu sorduk bu sefer de. Buna da ne diyoruz? Naibi eyalet adını veriyoruz. Naib zaten vekil demek arkadaşlar. Vekalet eden demek. Bu şekilde çıkarabilirsiniz. Türk İslam Devletleri'nde taşra teşkilatı içerisinde yer alan eyaletlerde vergi tahsilatından sorumlu kişiye ne isim verilir diye sorduk bu sefer de. Vergiden arkadaşlar amil ne yapar? Sorumludur. En azından şöyle söyleyelim. Hani bizim yaşımız yetiyor da muhakkak izlemişsinizdir. Bizim zamanımızda Hayat Bilgisi diye bir dizi vardı. Orada Paragöz bir tane müdür vardı. Amil sağlam diye. Buradan çıkarabilirsiniz. Vergi para demek arkadaşlar. Sorumlu kişi de amil. Geldik 205'e. Türk İslam Devletleri'nde taşra teşkilatı içerisinde yer alan belediye işlerini takip eden, çarşı, pazar esnafını, tartı aletlerini denetleyen görevli kimdir peki? Buna da ne diyoruz? Muhtesip adını veriyoruz. Muhtesip günümüzdeki zabıta gibi düşünebilirsiniz. Benzetme yapacak olursak. Türk İslam Devletleri'nde taşra teşkilatında görevli kişiler ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk sizlere. Sahibi etrak uç bölgelerde bulunan beylerbeyine verilen isimdir. Doğru. Kutval kale komutanıdır. Doğru. Ulak haberleşmeyi sağlar. Doğru. Serleşker taşrada güvenliğin sağlanmasından sorumlu askeri komutandır. Bakın leşker, asker benzeşiyor. Asesbaşı mali hizmetlerin karşılanmasından sorumlu değildir. Asesbaşı günümüzdeki gece bekçisine benzetebiliriz. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Türk İslam Devletleri'nde adaletin ve şer'i mahkemelerin başında bulunan kişiye ne isim verilir? Şer'i mahkemenin başında arkadaşlar Kadiyül Kudat bulunmaktadır. Emiridat demeyiniz, emiridat örfi mahkemelerdedir. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Örfi mahkemeleri sorduk arkadaşlar. Buna da ne diyoruz? Emiridat adını veriyoruz. Özellikleri verilen mahkeme hangisidir? Bakalım. Üst düzey devlet bürokratlarını yargılar, hükümdar başkanlığına toplanır, hükümdar halktan gelen şikayetleri dinler şeklinde sorduk. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Divanı Mezalim adını veriyoruz. Üst düzey devlet bürokratlarını yargılar, başkanlığı Başkanlığı kimin aracılığıyla? Hükümdar ne yapıyor? Başkanlığına toplanıyor. Halktan gelen şikayetler de dinleniyor Divanı Mezalim'de. 210'dayız. Türk İslam Devletleri'nde askeri davalara bakan görevliyi sorduk. Askeri davalar arkadaşlar Kadı Leşker bakmaktadır. 211'deyiz. Türk İslam Devletleri'nde uygulanan vakıf sisteminin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk. Kamuya yönelik ücretsiz hizmet verilmesini sağlar. Doğru bu bilgimiz. Hazineden para çıkışını engelliyor arkadaşlar vakıf sistemiyle. Sosyal dayanışmayı sağlıyor mu? Sağlıyor. Bakıldığı zaman merkez ordusunun maaşlarını karşılamaz arkadaşlar vakıf sistemi, böyle bir amacı, özelliği yoktur. Sosyal devlet anlayışını da pekiştiriyor. Burada cevabımız değişik oldu. İlk kez ikta sistemini uygulayan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? İlk kez arkadaşlar uygulayan Karahanlardır. Aman dikkat. Bakın bu bilgi çıkabilir. Akademik kaynaklarda Karahanlar olarak biliniyor. İlk kez ikta sistemini uygulayan Türk İslam Devleti'dir. Karahanlar, unutmayınız. Türk İslam Devletleri'nde uygulanan ikta sisteminin sağladığı faydalar arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. İkta sisteminin faydaları 1. Devlet otoritesini kuvvetlendirir arkadaşlar ikta sistemi. Tarımsal üretimi artırır. Üretimde sürekliliği sağlar. Vergi tahsilatının yapılmasını sağlar. Ama göçebe yaşamı özendirmez arkadaşlar ikta sistemi. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu zaten. İkta sistemiyle bir tarım yapıyorsunuz. Yerleşik olmanız gerekiyor zaten. Denizcilikle uğraşan Türk İslam Devletleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Anadolu Selçuklu Devleti, Menteşeoğulları, Hamitoğulları, Candaroğulları bunlar denizci beyliklerdir. Ama Karamanoğulları arkadaşlar denizci beylik değildir. Konya'da kurulmuştur. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Türk İslam Devletleri'nde küçük yaştaki erkek çocukların bir kısmının Türk İslam kültürü ile yetiştirilerek kendilerinden asker ve bürokrat olarak faydalanılması sistemine ne isim verilir? Arkadaşlar buna gulam adını veriyoruz. Osmanlı Devleti'nde ise buna devşirme diyoruz. Benzeşiyor. Arkadaşlar gulamı unutmayınız. Önemlidir.
Gulamanı Saray ordusunda alınan maaşa peki ne isim veriliyor? Buna da Bistegani adı veriliyor arkadaşlar. Osmanlı'da sorsaydı buna da Ulufe, biliyorsunuz ki Ulufe denilen 3 ayda bir alınan maaş var. Cevabımız B şıkkı. Gulamanı Saray'da Bistegani adı veriliyor. 217'deyiz. Gulam sistemini uygulayan ilk Türk İslam devletini sorduk sizlere. Arkadaşlar İkta sistemi gibi Gulam sistemini de ilk kez uygulayan Karahanlardır. İlk Türk İslam devletlerinde Türk ve Müslüman kişilerden oluşan saray ordusuna verilen ismi sorduk sizlere. Buna ne isim veriyoruz? Hassa adını veriyoruz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Ahi Teşkilatı aşağıdaki illerin hangisinde kurulmuştur? Ahi Teşkilatı arkadaşlar nerede kurulmuştu? Kırşehir'de kurulmuştu. Kurucusu da Ahi Evran'dır. Ahilik ilk olarak Ahi Evran tarafından aşağıdaki esnafların hangisi arasında oluşturulmuştur? Ahilik arkadaşlar dericilik, yani diğer adıyla debbağcılık esnafının arasında oluşturulmuştur. Ahi Evran tarafından. Ahilik teşkilatının özellikleri arasında hangisi bulunmaz? Arkadaşlar ahilik teşkilatının özellikleri arasında bir fütüvvetname denilen meslek ilkelerine göre idare ediliyorlar. Bu bilgi doğru. Başında bulunan kişiye Ahi Baba adı veriliyor. Çıraklık, kalfalık ve ustalık şeklinde meslek hiyerarşisi vardır. Kadılar tarafından denetleniyorlar mı? Evet, unutmayın. Kadılar denetliyor. Esnaflar arasında rekabeti artırmaz arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. 13. yüzyılda Anadolu'da uluslararası pazarlar kurulmuştur. Bu pazarlara verilen ismi sorduk sizlere. Bu pazarlara arkadaşlar Yabanlu adını veriyoruz. MEB'in kitabına girmiş bir bilgidir. Aman dikkat, çıkabilir belki. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk madeni para ile ilk altın parayı bastıran hükümdarlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu da önemlidir. İlk madeni para 1. Mesut dönemindedir. 1. Mesut. İlk altın para ise 2. Kılıç Arslan dönemindedir. Bu bilgiyi unutmayınız. Önemli bir bilgidir. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'nun kandilleri olarak da tanımlanan Anadolu'daki tasavvuf hayatının önde gelen isimleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Muhittin Arabi vardır ama Biruni yoktur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu.
Biruni biliyorsunuz ki Gazneliler döneminde yaşamıştı. Moğol baskısıyla Anadolu'ya gelen Türkmenlerin bulunduğu tarikatlar arasında hangisi bulunmaz? Bu tarikatlar arasında Yesevilik var, Ekberilik var, Bektaşilik, Nakşibendilik var ama Haşhaşilik arkadaşlar tarihteki ilk terör örgütüdür. Haşhaşilik ya da diğer adıyla Batınilik. Batınilik. Kurucusu kimdi? Hasan Sabbah'tı. Hasan Sabbah arkadaşlar ve birçok devlet adamını da suikastle öldürüyorlar. Türk İslam Devletleri içerisinde Türkçeyi resmi dil olarak kullanan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Bunların arasında Karahanlar, Karamanoğulları, Timurlar, Çağatay Hanlığı vardır ama Gazneliler arkadaşlar Türkçeyi resmi dil olarak kullanmamışlardır. Peki Farsçayı kullanmayan kim? Onu sorduk. Yani Farsçayı kimler kullanmış ona bakalım. Harzemşahlar kullandı. Gazneliler Farsçayı kullandı. Anadolu Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti Farsçayı kullanmıştır ama Karamanoğulları Türkçeden başka bir dil kullanmamışlardır. Arapçayı kullanmayanları sorduk bu sefer de sizlere. Arapçayı kullananlar Memlükler, Eyyubiler, Tolunoğulları, İhşitler kullanmıştır ama Harzemşahlar Farsçayı kullanmışlardır, Arapçayı değil. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki devletlerden hangisi 1277 yılında Türkçeyi resmi dil ilan etmesi günümüzde dil bayramı olarak kutlanmaktadır? Hangi devlet bunu yaptı? Arkadaşlar Karamanoğlu Mehmet Bey bunu yaptı. Yani cevabımız Karamanoğulları olacak. İlk kez Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirten devlet aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir yanlış bilgi var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bunu defaatla paylaşmıştım ben Instagram'da. Furkan Hoca ile Tarih Instagram sayfamızda. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i akademik kaynaklar ilk kez çevirenin Karahanlar olduğunu söylemekte. Biz neyi biliyoruz? Akkoyunların çevirdiğini biliyoruz ama Akkoyunlar ilk kez değil ki arkadaşlar. Tamam çevirmiştir Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye Uzun Hasan tarafından. Ama ilk çeviren Karahanlardır. Bu bilgiyi unutmayınız arkadaşlar. Böyle bir bilgi gelirse yani sınava giren KPSS adaylarının %90'ı, yani %90'ı Akkoyunlar diyecektir. Yanlış arkadaşlar. Karahanlardır doğru cevap. Aklınızda bulunsun.
Bir diğer sorumuzdayız. Türk İslam tarihinde ilk medreseyi inşa ettiren devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk sizlere. İlk medreseyi arkadaşlar kim inşa ettiriyor? Karahanlar yine inşa ettiriyor. Karahanlarla ilgili birçok soru çıkabilir. Önemli bir devlettir. ÖSYM'nin de en çok sevdiği devletlerden birisidir. Çıkabilir arkadaşlar. Dikkat. Bu videomuzun son sorusuna gelelim. Özellikleri verilen Türk İslam tarihinin önemli bilim insanını sorduk sizlere. Bakalım kimmiş bu? Kitab-ı Tıp ve Kitab-ı Şifa adlı eserleriyle ünlüdür. Tarihinde ilk mide ameliyatını yapmıştır. Avrupa'da Avicenna, İslam dünyasında Şeyhül Reis olarak adlandırılır. Kimdir bu ismimiz? İbni Sina'dır arkadaşlar. Bakın İbn Sina ile ilgili önemli bilgileri saydık sizlere. Bunları asla ama asla unutmuyorsunuz. Eserin adını unutmuyorsunuz. Özellikle Kitab-ı Şifa ki Avrupa birçok yıl arkadaşlar yani ne yaptı? İbn Sina'nın kitabını okuttu arkadaşlar. Bunu biliniz. Önemli bir isimdir İbn Sina. Soru değeri her zaman için taşıyor. İlk mide ameliyatını yapmıştır. Avrupa'da Avicenna. Bizim İslam dünyasında ise Şeyh el Reis olarak adlandırılıyor İbn Sina. Evet. Bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber 232. soruya kadar geldik. Soru çözmeye devam edeceğiz. Bundan sonra son videomuz olacak. İlk Türk İslam Devletleri ile alakalı. Her noktaya, her detaya inmeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız şöyledir arkadaşlar. Bütün noktalara değinelim ki eksik bir noktanız kalmasın. Yani bir hocadan dinlediniz konu anlatımını, atıyorum. Hoca demedi ki şu ilk kez Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren Karahanlardır. Ne yapacaksınız? Buraya geleceksiniz. Buradan da ekstra ekstra notları almış olacaksınız. Emin olun bizim videolarımızı, bizim soru çözümlerimizi dinleyen birçok aday gerçek sınavda da en azından iddia ediyorum 25 netin altına düşmez. Normal gideceksiniz, YouTube'dan bir hocamızı dinleyeceksiniz. Ardından geleceksiniz, benden de soru çözümleri dinleyeceksiniz. Ekstra 3 soru bankası, branş denemelerini bitireceksiniz. Arkadaşlar 25 net garanti yani. Garanti. Bunun için tabii ki çalışmak lazım. Çalışmadan da olmuyor arkadaşlar. Çalışmamız lazım. Bol bol emek harcamamız lazım. Sizlerden ricamız çalışmanızı bırakmayınız. Artık ekmek aslanın midesine de geçti arkadaşlar. Bağırsağına da geçti. O yüzden bol bol çalışalım inşallah. Allah hepimizin gönlüne göre versin. Beni sabırla dinliyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.